Evet, cümleleri yapalım yine beraber. Abim siyah şapka ne yaptı? Aldı dediğimiz zaman bu şekilde yapıyoruz. Annem kardeşime üç atlet aldı. Babam kardeşime yeni külot aldı. Benim eldivenim mavi. Arkadaşımın annesinin yeni şalı iyi değil. Hatta devamlı şu kötü işareti ekleyebilirsiniz. Babam bana doğum günü veya üfürdü. Bu da doğum gününden. Bak genelde artık bunu yapıyorlar. Doğum günümde iki kravat aldı. Kız arkadaşım bana yüzük hediye etti. Bak mesela direkt bana hediye ettiği zaman bunu bu şekilde yapın arkadaşlar. Eğer siz karşı tarafa yaparsanız da bunu uzatıyorsunuz, hediye anlamına gelmiş oluyor. Annem kız kardeşime bu şekilde mayo ne yaptı? Aldı. Müdür fen bilgisi. Genelde ne yapıyorduk? Eğitimde hatırlayın. Baş harfler daha çok kullanıyorduk. İşte fen bilgisi öğretmenine rozet hediye ne yaptı? Etti dediğimiz zaman direkt zaten uzattı. O anlama gelir. Ettiği de yapmaya bilirsiniz arkadaşlar. Nişan. Nişanlanmak anlamında arkadaşlar veya bazı şu yüzük takma anlamında da yaptıkları olur. Bilgimiz o zaman daha çok bunu yapıyoruz. Nişanlı bana bilezik veya takma hareketini yaptık dedik, yine bu şekilde yaptık. Bilezik ne yaptı? Aldı. Hatta bunun başına veya sonuna ne yapabilirsiniz? Altın işaretinde bu kıymetli anlamına da geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Kız arkadaşım G harfini yaptı. Bunu yaptık. Bileklik. Hatta G yapıp direkt bileklik yapsanız dahi yine bileklik olduğu için arkadaşlar bileklik anlamına gelir. Aldı dediğimiz zaman hediye mi? Hediye ne yaptı? Etti dediğimiz zaman bu. İki arkadaşım kavga arkadaşlar. Kavga. Bu şekilde yaptığımız zaman kavga etti. Elbiseleri veya elbiseleri ne yaptı? Bu şekilde yine cırt anlamında bunu yapmamız yırtılması anlamına geliyor arkadaşlar.
Amcam bana kol saati aldı. Heh. Bunu yaptık, aldı. Değil yaparsak da almadı anlamına gelir arkadaşlar. Dayım bana saat aldı. Babam anneme altın kolye hediye ne yaptı? Etti. Annemin iki bileziği kayboldu. Kaybetmek, kayboldu. Kardeşim bilezikleri bulmayı ne yapıyorduk? Kancayı şöyle çektiğimiz zaman bulmak anlamına geliyordu. Ayakkabı yeni mi? Bak bu şekilde de yapabiliyoruz veya yeni mi deyip direkt soru işaretinde yapabiliyoruz. Evet dediğimiz zaman bu. Ayakkabı yeni. Hatta şunu yaptı. Hayır. Bunu yaparsan olur. Eski anlamına gelir arkadaşlar. Baba bana doğum gününde tişört aldı dediğimiz zaman bunu yapıyoruz. Hala, hala bugün yirmi metre arkadaşlar, metre şu. Değil mi? Metre, yirmi metre kumaş ne yaptı? Aldı. Annem bana yeni elbise almadı. Polis arkadaşlar bir işaretimiz. Mesleklerde göreceğiz. Bir işaretimiz polis. Polisin şapkası var. Teyze bana yeşil atkı aldı. Etek. Eteği ütülemek arkadaşlar bu. Ütüledin mi veya ütüledin mi diye bu şekilde yapıyoruz. Evet, etek ne yaptım? Ütüledim dediğimiz zaman da bunu yapıyoruz. Bu gömlek güzel mi? Evet, gömlek güzel. Hayır dedi mesela, şunu yapar. Heh, direkt ne oldu? Beğenmedim anlamına geldi arkadaşlar. Yeni kumaş pantolon aldım. Dayım bana kot pantolon verdi. Kravatım güzel mi? Evet arkadaşlar, güzel. Eşim bana yeni küpe aldı. Bu hafta, evet, direkt yapmamız bu hafta anlamında değil, bunu yaptık. Bu hafta pazar günü anneler arkadaşlar bunu yaptık günü diyoruz. Anneme hediye alamadım. Çok üzüldüm.
Babam anneme bilezik aldı. Erkek arkadaşım bana kolye hediye ne yaptı? Etti veya etti. Yeni aldım kemer. Arkadaşlar çalma hırsız işareti şu. Şunu yaptığımız zaman hırsız veya çalmak anlamına geliyor.
Şöyle de yapabilir miyiz?